Merhaba, Sermaye Piyasası Kurulu 23 Ağustos 2024 akşamı itibariyle Özata Denizcilik Sanayi ve Ticaret AŞ ile Cem Zeytin AŞ'nin halka arzlarına onay verdi. Özata Denizcilik için 13 milyon 350 bin adet piyasaya sürecek halka arzda ve satış fiyatı 105 lira şeklinde olacak. Özata Gemi İnşa 1985 yılında İstanbul'un Tuzla bölgesinde inşa edilen ve yenilenen gemilerin çelik işleme ve boru işlerini gerçekleştirmek üzere kurulmuştur. 2002 yılına kadar Tuzla bölgesinde birçok faaliyete devam etmiş ve alanında deneyimli ve tercih edilen bir kuruluş olmuştur. 2002 yılında ise kurucu Sayın Özdemir Ataseven gemi inşaat endüstrisindeki deneyim ve bilgisini kullanma amacıyla Altınova Yalova'ya yatırımlar yapmıştır. Yeterli tesislere sahip olan 60 bin metrekare alan üzerine kurulmuştur. Bugün Özata Tersanesi alanında öncü bir şirkettir. 72 proje başarıyla tamamlanmış ve teslim edilmiştir. Bunlar arasında yatlar, yolcu gemileri, balıkçı tekneleri, özel amaçlar için sarbotları ve karbon fiber katamaran feribotlar veya benzeri bulunmakta. Özata Tersanesi çelik, alüminyum, karbon ve bu malzemenin kombinasyonlarını inşa edebilmektedir. Dünyada sınırlı sayıda tersanede yapılabilecek olan bu işlemler şu anda Türkiye'de sadece Özata Tersanesi'nde gerçekleştirilmektedir. Özata 2017 yılında şirket yapısına 50 bin metrekarelik bir tamirhane alanı daha ekleyerek başka bir yatırım yapmıştır. Özata projelerini yenilikçi yapısı ve yeniliklerle devam etmekte ve her zaman ülkesi ve endüstrisi için öncü girişimlerde bulunmayı amaçlamaktadır. Daha önce basında Özata gemicilikle ilgili çıkan haberleri kısaca inceleyelim. İstanbul ve İzmir'in gemileri Özata'dan şeklinde bir haber var 2015 yılından. Yalova'da kurulu Özata Tersanesi İstanbul ve İzmir için vakum infüzyon teknolojisi de çelikten 8 kat daha dayanıklı, 3 kat daha hafif olduğu belirtilen kompozit malzemeden yolcu gemileri üretiyor. Bir diğer haberi inceleyelim. Özata Tersanesi seri yatırımlarına devam ediyor. Sürekli iyileştirme anlayışıyla hem fiziki hem de sistemsel yatırımlara imza atan Özata Tersanesi yeni modern blok, raspa, boya hollerini, blok taşıyıcısını ve ilave vinçleri faaliyetine aldı. Yayınlanma 2020 yılında bir haber.
Özata Gemiciliğin daha önce tamamladığı 72 proje, toplam 80 proje, 3 yeni proje ve 5 devam eden projesi bulunmakta. Tamamlanan projeleri inceleyelim. Tamamlanan projeler arasında balıkçı gemileri, yolcu feribotu, kıyı güvenliği arama ve kurtarma botları, katamaran yolcu feribotu 2 gemiyle, deniz taksisi, katamaran yolcu feribotu, VIP restoran gemisi, balıkçı gemisi trol teknesi, NB60 İhsan Aldoğan gemisi, balıkçı teknesi Danimarka Gırgır teknesi, sağlık kontrol botu, çift hatlı yolcu ve tren feribotu, Dredger gemisi, çift hatlı yolcu ve araba vapuru, Fishing Vessel Danish Purse Seiner gemisi, çift taraflı yolcu feribotu, hızlı mürettebat ve açık deniz ikmal gemisi, petrokimyasal tankeri 8000 ve taş baraj yer almakta. Devam eden projeler arasında ise Fishing Vessel Pelagic Trawler bulunmakta. Ayrıca yat ürünlerini de yaptıklarını görürüz. Yat refit projeleri arasında Aruna ve Enki bulunmakta. Sadece endüstriyel değil, lüks tüketime yönelik ürünler de geliştirdiklerini görüyoruz. Özata Denizcilik'in tesislerin detaylarını inceleyecek olursak içerisinde atölyeler, kızak 150'ye 42, kızak 120'ye 20, CNC, üretim ve montaj holleri, yönetim binası, kızak 110'a 10, karbon holü ve raspa boya holü bulunmakta. Özata Denizcilik'in finansal bilgilerini inceleyelim. Finansal tabloda toplam dönem varlıklar 480 milyon liradan 277 milyon liraya düşüş kaydetmiş 2021 yıl sonu itibarinden 2023 yıl sonu itibariyle. Toplam duran varlıklar ise 2.1 milyar liradan 2.47 milyar liraya yükselmiş. Olumlu bir durum görüyoruz. Kısa vadeli borçlanmalar 315 milyon liradan 173 milyon liraya düşmüş. Bununla birlikte ticari borçlar nispeten artsa da enflasyon farkını da kattığımızda çok da değişiklik olmadığını görüyoruz. Toplam kısa vadeli yükümlülükler 769 milyon liradan 723 milyon liraya düşüş kaydetmiş. Uzun vadeli yükümlülükler ise 1.41 milyar liradan 684 milyon liraya düşmüş. Gayet güzel bir ilerleme kaydettiğini görüyoruz. Toplam yükümlülükler bakımından ise 2,18 milyar lirayken 1,4 milyar liraya kadar düşmüş. Öz kaynakları incelediğimizde 398 milyon liralık bir öz kaynak bulunurken 2021 yıl sonu itibariyle 2023 yıl sonu itibariyle bu durumun şirket lehine değiştiğini görüyoruz ve 1,34 milyar liraya ulaştığını görüyoruz. Bu süreçte sermaye artırımı da yaptıklarını görüyoruz. 39 milyon liradan 60 milyon liraya yükselmiş. Olumlu bir durum. Ayrıca burada bir bedelsiz potansiyeli de görebiliyoruz. 2023 yıl sonu itibariyle baktığımızda 1,34 milyar liralık öz kaynağı, 60 milyon liralık sermaye var. Burada bir potansiyel görebiliyoruz net bir biçimde. Sermaye arttırımından elde edecek fonun kullanımına ilişkin raporu inceleyelim. Özata Denizcilik sermaye arttırım gerekçesi olarak kaynak elde edilmesi, kurumsallaşma, şirket değerinin ortaya çıkması, şirkete değer yaratacak yatırım fırsatlarının fonlanması, bilinirlik ve tanınırlığın pekiştirilmesi, şeffaflık ve hesap verilebilirlik ilkelerinin daha güçlü bir şekilde uygulanması, şirketin kurumsal kimliğinin güçlendirilmesi hedeflendiğini açıkladı. Kullanım alanları olarak finansal giderlerin azaltılması %40 ila 45 arasında, üst yapı ve altyapı yatırımları %20 ila 25 arasında, GES proje yatırımı %15 ila 20 arasında, işletme sermayesinin güçlendirilmesi %15 ila 20 arasında. Fon kullanım raporunda dikkatleri üzerine çeken detay GES projesi yatırımı olarak görünüyor. %15 ila 20 tutarındaki kısmı ile yenilenebilir enerji alanında GES yatırımı yapmayı planlamakta Özata Denizcilik. Bu yatırım arsa alınarak veya kiralanarak yapılması planlanmakta. Şirketin en büyük giderlerinden olan elektrik giderlerinin azaltılması amacıyla GES projesi yapılması hedeflenmekte ve bunun için çalışmalar gerçekleştirildiğini dile getirmekte. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.